Koltuğu şey yap be. Gelsin yeri bu. Tut abi benden. Tamam. Aldım abi. Abi buyur.
Abi gidiyorum ben daha mı?
Yok. Hayırdır, ne işin var? Kahveydik. Lan sen yaran çeksin. Lan lan yürü. Tamam. Sen, sen de vurdun, sen rahat ol.
Üzümlü Türkiye abi. Sol tarafında Üzümlü Türkiye. Üzümlü mü? Üzümlü Türkiye.
Mesela
Kılından kıpırdamadı. Vursaydı.
bak şimdi ben senin dediğin karşısında kelime etmiyorum. Etme şansım da zaten yok. Tamam mı abi? Ancak şu. Ben özür dilerim.
Hayır hayır.
Tamam önden tak.
Hayır Serdar yattırma kendini bak.
Tamam önden tak. Tamam.
Hayır. Hayır. Arkadan da açıl geç.
Tamam tak tak. Tak. Şunu bir cebime koy. Tamam.
Tamam koyarız. Koy.
Tamam. Tamam abi tak. Tamam abi tak. Tamam.
Sen şimdi işi zorladığın an bak, bak adam gibi ya bak adam gibi diyor.
Tamam özür özür. Özür. Tamam tamam tamam. Tamam abi tamam tamam.
Apo sana Apo sana da taş kelepçe vurdu bak.
Tamam tamam. Ha, aradı aradı aradı.
Yok ben sallamadım abi.
Aradı aldı aldı.
Bir şey demiyorum ben.
Ben delikanlılık yapmamışım.
Lan abi aradı diyorum lan abi.
Ben abi yalnız başıma kapı
Tamam abi sen gel.
Ara, asfalt sen ara ben orada sıkıntı yok.
Silah var onda, bende bir şey yok.
Ben sorma
Saldırdığın an işin boyutu
Bunu al, al bunu
söyleyeceğim.
değişir bak.
al nezarete. Al.
Abi var mısın?
Al bunu nezarete.
Bende bir şey yok. Bende silah yok,
Nezarete al abi bunu,
Tamam
tabanca yok.
nezarete al.
tamam. Tamam ben bir şey de ben bir şey demedim bak.
Bende silah olsa tabanca olsa onu anlık kafandan vuracağımı biliyorsun yani.
Apo. Sen anladın benim dediğimi.
Ayıp sen abi. Biliyorum abi. Yok abi. La oğlum bana sık diyorum bana. Bak benim kılım kıpırdadı mı diyorum. Ateş ettin kılım kıpırdadı mı? Falan filan derken memur beyler yine silah çekti. Bütün He.
Aynı arabada mıydınız? Aynı arabada değil misiniz sen abi?
Aynı araba indirmeye çalışmış Apo.
Aynı arabadayız abi.
İn demiş. Sen bana teşkilat mı vuruyorsun demiş.
Beni indiriyor burada. İndiriyor burada. Bana teşkilat mı vuruyorsun diyor. Hayırdır lan diyor. Sen diyor iyiyim falan falan filan.
Fethi, siz şahıs.
Niye sallıyorsun falan filan hesabı.
Adam çıkartacak. Ben silahı doğrulttum. Adam bizi vuracak ya.